Bağçığım açılmış. Ay.
Kızım taze mi börekler?
Taze amcacığım sabah pişti. Vereyim mi?
E, sar bakalım işte, evet.
Tamam.
Burada satış yapamazsın. Kaldır tezgahını.
Tamam kardeşim hemen gidiyorum.
Arkadaşım satış yapamazsın diyorum. Hadi yürü git.
Allah Allah tamam terbiyesizlik etme gidiyorum dedim.
Ya terbiyesiz sensin. Hadi yürü git al tezgahını. Hadi. Ha.
Aa bırak kolumu ya. Müşteri kaçtı senin yüzünden ya.
Ya sen benim başıma bela mısın ya? Yürü git yoksa polis çağıracağım. Hadi yürü.
Aa ya bıraksana kolumu.
Yürü git.
Yavaş kardeşim. Ne yapıyorsun?
Fakat beyefendi burada satış yapmak yasak. Hem akşam sokak çocukları yararına bir balo yapılacak. Bir sürü davetli bu kapıdan girip çıkacak.
Öyle mi ya? Bak bu balonun ev sahibi benim. Hanımefendi de benim misafirimdir. Şimdi kaybol.
Peki efendim.
Kaybol. Bugün hayatımı kurtardığın için sana bir teşekkür bile edemedim. Kusura bakma. Sonra hastaneye geldim ama ayrılmıştın. En sonunda bugün sabah iskelede denedim şansımı, yine yoktu. Bulunması zor bir insansın.
Ne yapayım canım sen de öyle ortadan kaybolmasaydın.
Yani mecburiyetten. Bak bu kabalığımı telafi etmek istiyorum. Rica etsem bu akşam benimle baloya gelir misin?
Balo mu?
Hı.
Şey yok ben gelemem.
Neden?
E, gelemem. Hem tanımadığım biriyle ben neden baloya gideyim?
Yani tanımadığın bir insanın hayatını kurtarabiliyorsun ama onunla baloya gelemiyorsun, öyle mi?
O başka bu başka canım.
Ya aslında ben nedenini biliyorum, biliyor musun? Yürü.
Aa, nereye ya?
Ya gel hadi arabaya.
E, nereye götürüyorsun beni?
Buna saraydan kız kaçırma derler.
Ya bırak kolumu tamam.
Hadi.
Allah Allah ya nereye götür...
Gidince görürsün.
Aa, yeter ama Mualla. Tamam. Ayol geldiğinden beri için dışına çıktı ağlamaktan. Tamam. Kız hastalıktan bezmiştir. Kırk yılın başında bir isyan et canım. E sonra da üzülmüş zaten, özür dilemiş. Yeter artık, tamam ağlama.
Yok. Yok Hasretciğim yok. Ben kızımı bilirim, ben kızımı tanırım. Onun bir derdi var. Onun içi yanıyor. Yani yoksa böyle durduk yerde dellenmez o, dellenmez.
Dur şimdi İffet gelsin alırız ifadesini. Yedikleri içtikleri ayrı gitmiyor. Mutlaka varsa bir şey bilir o.
Tamam.
Köle İffet geldi.
Kızım gel bakayım sen bir şöyle. Gel gel.
Ne oluyor be?
Kızım, Nazlı'nın ne derdi var?
Bilmem ne derdi var?
İffet bak delirtme beni. Etlerini çimdiririm vallahi. Sabahtan beri annesine demediğini bırakmamış.
İffetciğim bak çocuğum. Sen beni biliyorsun değil mi? O benim kıymetlim, bir tanem, nazlım o benim. Yani ben hiç kızar mıyım ona? Ben onun kötülüğünü ister miyim İffet ya? Ne olur sen bana söyle, tamam mı? Onun bir derdi var. <laughs> Sen bana anlat. Ben yani yapabileceğim bir şey varsa yapacağım. Eğer ki bir şey yapamazsam söz veriyorum unutacağım. Hiç sesimi çıkartmayacağım. Tamam mı çocuğum? İffetciğim ne olur. Ne olur ne olur sen söyle, benim içimi rahatlat hadi yavrum.
Mualla teyze. Kız kendini bildi bileli hastalıklarla uğraşıyor. Seni de Refik amcayı da hiç üzmek istemiyor ki o. Demek içine ata ata bir yerde patlamış demek.
Dedim ama ben vallahi dedim. Yani kız isyan etmiyor, ağlamıyor, sızlanmıyor diye bu hep böyle gidecek değil ya. Neticede o da bir insan canım.
Ah talihsiz kızım benim. Ah yavrum, ah bebeğim. Allah, Allah'ım sen kızıma şifa ver ya Rabbi. Allah'ım sen kızımı koru.
Amin arkadaşım, amin.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Düşündüğüm şey yapmayacaksın değil mi?
Ne düşündüğünü nereden bilebilirim ki?
Bana balo için kıyafet alacaksın. Hayatta olmaz. Gidiyorum ben. Annemler merak eder.
Nereye ya? Bir dur. Bir dur, sakin. O halde gidip izin isteyelim onlardan.
Hayatta olmaz.
Niye olmazmış ya? Kızınız hayatımı kurtardı dersem izin verirler herhalde. Bak düşününce aklıma yattı biliyor musun? Hadi gidelim.
Sen delirdin galiba.
O halde yürü.
Oo, biraz kabalık da var sanki.
Anam bana hamileyken hastalanınca odun külü yutturmuşlar. Ondandır herhalde. Sen de biraz aksisin galiba.
E insan böyle kolundan tutup götürünce biraz aksi olabiliyor, kusura bakma.
Esmeyi bilmedikten sonra rüzgar değil fırtına olsan ne yazar derdi rahmetli babam.
Fırtınalar iyidir. Tekneni biraz yıpratır ama güvertende çer çöp kalmaz.
Maşallah ağzın da iyi laf yapıyormuş ha.
İnsanın karşısında senin gibi biri olunca insan tutamıyor kendini, kusura bakma. Ya bak benim gerçekten evi aramam gerekiyor.
E tabii arayabilirsin, buyur.
Ah İffet ah. Bulamadığım bir zengin koca gitti. Anca milletin söküğünü diksen. Niye böyle oldu anlamadım ki. Tamam çok güzel olmayabilirim ama kimsede olmayan tertemiz bir kalp var bende. Ne veriyorsa o temiz kalp. Alo?
İffet koş yetiş, kurtar beni.
Ne oldu Nazlı? Kalbine mi bir şey oldu yoksa?
Ay yok bir şey, sakin ol. Ya sana dün gece bahsettiğim adam var ya, yeniden karşıma çıktı. Teşekkür etmek istiyormuş, seni baloya falan götüreceğim diyor bana.
A, ne, ne diyorsun kızım, ne balosu?
Ay ne bileyim ne balosu işte, akşama balo varmış. Adam aldı beni alışverişe getirdi, kıyafet alacakmış bana. İffet Allah aşkına koş kurtar.
Manyadın sen galiba. Hem her genç kızın rüyasını yaşayacaksın hem de kurtulmak isteyeceksin öyle mi? Çüş.
İffet başıma bela almak istemiyorum, sadece o kadar.
Kız öyle belaya can kurban.
İffet manyak manyak konuşma ya. Ben gece evde olmazsam babam kıyameti koparır.
Orasını ben hallederim merak etme sen.
Ay yok yok, benim içim rahat etmeyecek. İyi tamam, ben bir şekilde kaçarım buradan.
Nazlı. Bak kulaklarını aç beni iyi dinle. Hani hayallerin vardı senin? Hani ölmeden önce Allah korusun onları gerçekleştirecektin? Kız aşık olduğun adamı çıkarmış karşına. Allah dualarını kabul etmiş. Mutluluğu sana hep anlattılar be Nazlı. Bir kerecik olsun her şeyi unutup git onu gerçekten yaşa. Ha?
Doğru diyorsun. Yaşamak istiyorum. Hem de mutlu doya doya. Sadece bu gece. Sadece bir gece.
Söyleyin sevgilim nerede? İstanbul sokakları. Söyleyin sevgilim nerede? İstanbul sokakları. Çare bulun bu derde, İstanbul sokakları. Çare bulun bu derde, İstanbul sokakları. Onu benden siz aldınız, onu benden siz çaldınız. Şimdi yalnız bıraktınız İstanbul sokakları, İstanbul sokakları, İstanbul sokakları, İstanbul sokakları.
Beyler, Nazlı Hanım'la tanışın. Nazlı, bunlar benim en yakın dostlarım. Canlarım, ciğerlerim, Mestan, Saltuk.
Memnun oldum yenge.
Memnun oldum Nazlı.
Ben de.
Nazlı Hanım'ı üşütmeyelim, içeri geçelim.
Tabii.